Kombine Bilet kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. Bir kişiye tuttuğu takımın lisanslı formasını hediye ediyoruz. Çekiliş 5 Ağustos'ta son bulacak. Çekilişe katılmak için yorum atıp abone olmayı unutmayın. Çekiliş sonucu Instagram ve YouTube'dan akşam saat 7'de canlı paylaşılacak. Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Chelsea, Tammy Abraham için istediği 40 milyon sterlin bonservis bedelini düşürme kararı aldı. Oyuncuyla Arsenal, West Ham United ve Aston Villa gibi kulüpler ilgilense de hala resmi bir teklif gelmiş değil. 23 yaşındaki santraforun takımdan ayrılmaya sıcak bakmadığı iddiaları var. Ancak Chelsea oyuncudan gelecek bonservis bedeline ihtiyaç duyuyor ve gelecek bedelle farklı mevkilere transfer yapmak istiyorlar. Kısa bir tatilin ardından Spurs kampına dönmesi beklenen Harry Kane'in kampa dönmediği iddiaları var. Oyuncunun Manchester City ile anlaştığı ve kısa süre içerisinde transferin açıklanacağı öne sürüldü. Aston Villa, Leon Bailey transferi için kulübü Bayer Leverkusen'le anlaşma sağladı. Oyuncu ile kişisel anlaşmaları tamamladılar. 23 yaşındaki sağ kanat İngiliz temsilcisi için sağlık kontrollerini de tamamladı. Artık transferin resmiyete dökülmesi an meselesi. Öte yandan Jack Grealish ayrılığı yaşandığında yerini Todd Cantwell'la doldurmak istiyorlar. Leon'la birlikte yerinde hamleler yapmaya devam ediyorlar. Mikel Arteta, Granit Xhaka'nın geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu. 28 yaşındaki orta sahanın gelecek sezonda Arsenal forması giyeceğini ve takımın kilit oyuncularından olduğunu vurguladı. Xhaka ve Roma arasında ciddi bir transfer gündemi vardı. İsviçre milli takımının Euro 2020'den elendiği gibi Roma'nın yolunu tutacağı iddiaları gündemi bir hayli etkilemişti. Ancak Arsenal oyuncuyu satmama kararı aldı. West Ham United, Barcelona'nın kadroda düşünmediği Braithwaite'ı kadrosuna katmaya çok yakın. 30 yaşındaki santrafor için 15 milyon sterlin bonservis bedeli ödeyecekler. Oyuncu cidden hızlı ve etkili bir santrafor. İngiliz kulübünde istediği işleri yapabilir. Bayern Münih'le sözleşme uzatmayan Jerome Boateng Manchester United forması giyebilir. Alman ekibi 32 yaşındaki stoper için yeni bir sözleşme teklif etmedi. Deneyimli savunmacı Manchester United'dan gelen teklife göre kariyerine yön verecek. Ancak İngiliz ekibinin Alman oyuncuyla ilgilendiğine dair bir söylenti daha yok. Arsenal, Lautaro Martinez için Inter'e fiyat sordu. Ancak oyuncunun İngiltere'de oynarsam Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmek istiyorum dediği iddiaları var. Arsenal son yıllarda ciddi bir çöküşte. Umarım eski yıllarına dönmeyi başarırlar. Brighton, Ben White transferinden rekor gelir elde ettikten sonra Benfica forması giyen Darwin Núñez'e yönelmiş durumda. İngiliz ekibi Ben White transferinden gelen 50 milyon sterlin bedeli tamamen hücum opsiyonlarını arttırmak amacıyla harcayacak. Portekiz temsilcisi 22 yaşındaki santrafor oyuncusu için 38 milyon sterlin bonservis bedeli talep ediyor.
Saul Niguez'in menajeri İngiltere'ye gidecek. Manchester United ve Liverpool Atletico Madrid'in yıldız oyuncusu için bu sefer transfer yarışına girecekler. Saul her iki takım için de tam yerinde bir transfer olur. Oyuncunun hangi takıma katılacağına bir şey diyemem. Liverpool uzun süredir oyuncuyu isteyen kulüp. Ancak Manchester United birçok transfer yaptı ve elinde ciddi kozlar var. Bekleyip göreceğiz. Manchester United, Erling Haaland transferi için Norveçli oyuncunun Solskjaer'le olan iyi ilişkisini kullanmak istiyor. İkili ilişkilerin Haaland transferi için işe yarayacağını düşünmüyorum. Manchester United'ın uzun vadede bir forvete ihtiyacı var. O yüzden Haaland'a yatırım yapmaları gayet doğal. Ancak transferde Haaland'ın kariyer planlamasına göre hareket edileceğini göz önünde bulundurursak zor transfer. Juventus'un Santos forması giyen Neymar lakaplı Caio Jorge ile sözleşme imzaladığı iddiaları var. Santos dönem dönem dünya starı çıkarmaya devam ediyor. Transferi uzun vadede yapılacak ciddi bir yatırım gibi görüyorum. Transferin kısa süre içinde resmiyete dökülmesi bekleniyor. Barcelona takımdan ayrılmasını beklediği Samuel Umtiti için pürüzlerle uğraşıyor. Yıldız savunmacının yönetime takımdan ayrılma şartının hem Şampiyonlar Ligi hem de kendi liginde şampiyonluğu oynayan bir takıma giderim dediği iddiaları var. Aksi halde Umtiti takımdan ayrılmak istemediğini yönetime iletti. Real Madrid transfer için ayırdığı 200 milyon euroyu Kylian Mbappe transferi için harcamaya hazır. Mbappe'yi bu yaz kadrolarına katmak istiyorlar ve imza parası için de 40 milyon euro vermeye hazırlar. Dünya yıldızı Paris Saint-Germain'le sözleşme uzatmak istemediği için gelecek sene boşa çıkacak. Paris Saint-Germain bunu göze almadan oyuncuyu elinden çıkarabilir. Mbappe transferi için olumsuz bir yanıt alırlarsa bir diğer dünya yıldızı Haaland transferi için şartları zorlayacaklar. Benfica, Ukraynalı forvet Yaremchuk'u transfer ettiğini açıkladı. 25 yaşındaki santrafor için 17 milyon euro bonservis bedeli ödeyecekler. Monaco, Lyon forması giyen Jean Lucas transferi konusunda takımıyla anlaşmaya vardı. 23 yaşındaki orta saha 2019'da Flamengo'dan Lyon'a 8 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Şu anda da konuşulan rakamsa 5 milyon euro. Zenit, Andrea Belotti için Torino'ya 30 milyon euro teklif etti. 27 yaşındaki oyuncuyu geçmiş dönemde Juventus transfer etmek için çok istekliydi. Ancak kulüp başkanı oyuncuyu satmamakta ısrarcıydı. Bakalım Torino Belotti için ne karar verecek? Alman ekibi Schalke borçlarından dolayı birçok oyuncusunu serbest bırakmayla karşı karşıya kaldı. Ozan Kabak'ı takımdan göndermek istiyorlar. Eğer bonservis bedeliyle gönderilemezse oyuncunun sözleşmesini feshedecekler. Şahsen Ozan'ın ciddi potansiyelli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ancak tecrübe kazanmak istiyorsa sabit bir takımda kalıp tecrübe kazanması gerek. Umarız kendisi için en iyi tercihi yapar. Frankfurt, Milan'dan Jens Peter Haug'u 12 milyon euro karşılığında kadrosuna kattığını duyurdu. Oyuncu Milan'da oynadığı her maçta etkili performans göstermişti. Muhtemelen oyuncu bir iki seneye yükselişe geçer ve rekor bonservis bedellerine satılır. Milan geçmiş dönem hatalarından ders çıkarmışa benzemiyor.
Genoa, Ekuban transferi için oyuncuyla ve Trabzonspor'la her konuda anlaşma sağladı. Trabzonspor Ekuban için 2 milyon euro civarında bir bonservis bedeli alacak. Bu rakam bonuslarla birlikte 2,5 milyon euroya kadar çıkabilir. Öte yandan Beşiktaş forması giyen Adem Ljajic için de 3,5 milyon euroluk teklif yapmaya hazırlanıyorlar. Ancak 29 yaşındaki orta saha Beşiktaş'tan ayrılmaya sıcak bakmıyor. Olympiakos, Henry Onyekuru'yu transfer ettiğini açıkladı. Oyuncu çok uzun süre Galatasaray'dan teklif beklese de sonunda Olympiakos'a katıldı. 24 yaşındaki kanat oyuncusu Yunan temsilcisiyle 2025 yılına kadar sözleşme imzaladı. Genç oyuncu için 5 milyon euro bonservis bedeli ödeyecekler. Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü Fatih Terim, Felipe Melo hakkında açıklamalarda bulundu. Eski oyuncusunun hazır olduğunu ve ortamın uygun olması halinde takıma katılabileceğini söyledi. Oynadığı dönemde favori oyuncularımdan biriydi. Bir yıllığına Melo'ya hayır diyemem. Hırsı ve azmiyle Galatasaray orta sahasını toplayacağını düşünüyorum. Diğer taraftan Halil Dervişoğlu için de yeni gelişmeler var. Daha önce Brentford'un Halil için istediği rakam 5 milyon euroydu. Ancak oyuncuya teklif gelmediği için kiralamaya sıcak bakıyorlar. Sarı Kırmızılı ekip Halil için tekrardan kiralamaya yönelik görüşmelerini sürdürecek. Galatasaray'ın pilot takımı için Altınordu bünyesinde bulunan 2. Lig takımı Niğde Anadolu Futbol Kulübü için İzmir ekibiyle anlaşmaya vardığı iddia edildi. Yeni yönetimin pilot takım arayışlarının olduğu iddiaları vardı. Eğer bir anlaşma imzalandıysa Sarı Kırmızılı ekibin kaderini değiştirebilecek bir adım olur. Fenerbahçe'de ücret indirimine gitmeyi kabul etmeyen Jose Sosa'nın sözleşmesi feshedilebilir. Oyuncunun ailesinin Arjantin'e dönmek istediği iddiaları var. Oyuncuya kötü diyemem ancak 36 yaşında. Ligimizde daha genç oyunculara ihtiyaç var. Öte yandan Manchester United forması giyen Andreas Pereira'yı da kiralık olarak kadrolarına katmak için girişimlere başladılar. 25 yaşındaki 10 numaranın yolu Türkiye'ye düşer mi bilmem ama umarım Fenerbahçe oyuncuyu renklerine bağlayabilir. Sarı lacivertli ekibin geçtiğimiz sezon çıkış yakalayan savunmacısı Attila Szalai için Dortmund'dan teklif olduğu iddiaları var. Sky Sports'un haberine göre Dortmund gerekli şartları oluşturup oyuncuyu kadrosuna katacak. Fenerbahçe ve Beşiktaş golcü yarışına girmeye hazırlanıyorlar. Kolombiyalı golcü Miguel Borja için her iki takımın da sınırlarını zorlayacak. Palmeiras forması giyen 28 yaşındaki santrafor için Vitor Pereira alınması yönünde talimat verdi. Sergen Yalçın'ın da Aboubakar ve Cenk Tosun ayrılığından sonra bitiriciliği üst seviyede bir santrafor istediği yönünde haberler vardı. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ni kullanıp oyuncuyu renklerine bağlaması bekleniyor. Siyah beyazlılar hücum hattını uzun süredir arayış içinde. Middlesbrough forması giyen Chuba Akpom'la şartların sağlandığı iddiaları var. Oyuncuyu 2,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında renklerine bağlayabilirler. Yakın zamanda transfer açıklanabilir. Öte yandan Hatayspor forması giyen Mama Diouf için de şartlar uygun olursa anlaşabilirler. Beşiktaş'ın Hatayspor'a takas üzerinden bir teklif yapması bekleniyor. 33 yaşındaki santrafor geçtiğimiz sezon 38 maçta 19 gol 5 asistlik performans göstermişti.
Trabzonspor santrafor bölgesini güçlendirmek için üst düzey oyunculara yönelmeye devam edecek. Chelsea forması giyen 27 yaşındaki Batshuayi transferi için limitleri zorlayacaklar. Oyuncu inanılmaz kaliteli. Chelsea'de beklediği süreyi alamasa da ligimizde ciddi işler yapar. Umarım Trabzonspor bu transferi bitirebilir. Diğer taraftan Artem Dovbyk için Dnipro'ya 2,5 milyon euroluk bir teklif yaptılar. Ancak oyuncunun kulübü teklifi reddetti. 24 yaşındaki santrafor oyuncusu için yeni bir teklif yapmaya hazırlanıyorlar. Karagümrük 75 bin euro karşılığında kadrosuna kattığı Alassane Ndayo'yu 3 milyon euro karşılığında Al Ahly'ye gönderdi. Karagümrük gibi kulüplerimiz böyle ciddi karlar elde ettiğinde ciddi mutluluk duyuyorum. Umarım bu tip transferlerin devamı gelir. Bugünlük transfer haberlerinin sonuna geldik. Kanala abone olup videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.